Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta on numara çalışan, çok hızlı çalışan ve sizi survival dünyalarınızı da zengin edebilecek bir demir farmı gösteriyorum. Haydi başlayalım. Hemen göstereceğim size farmın içinde. Öncelikle on blok yukarı çıkıyoruz taşla. Ardından her tarafa şu şekilde iki blok çıkarak bir kare elde edeceğiz. Evet, dışarıdan şu şekilde gözükecek. Ardından bu bölümleri dolduruyoruz. Dörder blok şeklinde. Ve bir kare elde ettik şu anda. Gördüğünüz gibi sonra yataklar devreye giriyor. Yatağımızı şu tarafa doğru şekilde bakarak bir buraya, bir buraya. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama ben şöyle öneriyorum. Şu şekilde üç, bir tane buraya dört. Ardından sıra camlarda. Alıyoruz elimize camı. Tak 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 böyle gösterdiğim gibi koyacağız arkadaşlar. Hop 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 hop, gördüğünüz gibi bir kat daha çıkıyoruz. E, bunu bana daha önce bu videoyu çektiğimde sorun oluyordu. Buraya da cam olmayacak arkadaşlar. Buradan köylüler çıkamaz çünkü. Şu şekilde hop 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 yap-, yapıyoruz. Köyler burada duracak arkadaşlar. Ardından yine bize lazım olan şey taş. Şu şekilde üstünden bir katman daha taş çıkıyoruz. Ve üstünü kapatıyoruz. Köylerimizi buraya koyacağız. Evet, burası şöyle gösterdiğim gibi oldu. Ardından alıyoruz elimize duvarı. Şu şekilde, burası dikkatli dinleyin. Öncelikle şu şekilde etrafı birer blok kaplıyoruz. Sonra şu köşeyi şu şekilde iki blok daha çıkıp şu s-, iki yarısını karenin aynen bu şekilde şöyle göstereyim hatta size. Dolduruyoruz ki lav ve su dökülmesin. Aynen böyle olacak arkadaşlar. Şöyle bir dolaşayım etrafı iyice görün. Sonra sıra tabelada. Bir buraya, hatta size daha iyi anlatayım. Buraya arkadaşlar lavlar gelecek. Bir buraya, bir buraya, bir de buraya. Ardından lavımızı yap koyuyoruz. Lavımız burası şu şekilde bir buraya, bir buraya, bir buraya duruyor. Sonra e, suyu koymadan önce önemli kısmı göstereceğim. Şimdi buradan golem gelecek arkadaşlar. Ölecek burada. Buraları deleceğiz. Önemli olan demirleri, en önemli kısım. Demirleri almak istiyorsak sandık lazım bize ve huni lazım. Ee, şöyle, şöyle, Şöyle. Şurayı kırmam gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde de sıfırına koymam. Evet, aynen öyle. Böyle oldu arkadaşlar. Doğru. Doğru bu. Az önce gösterdiğimi de yapabilirsiniz ama o birazcık daha buralarda huni kalabilir. En doğrusu bu şekilde. Ardından kırdığımız bloğu geri kapatıyoruz. Burası tamam. Sonra sıra suda. Suyu yapıştırıyoruz buraya. Şu an demir farmının büyük bir kısmı hazır. Tamam mı? Evet, şu anda içindeki köyler ve bizim zombiler kaldı. İçine yatak sayısı kadar zombi yerleştireceğiz. Bunu siz vagonla yapabilirsiniz. Ben şu anda creative'de olduğum için yumurtayla koyacağım. Şöyle hemen alalım, zombi değil normal köylüyü. dört yatak var. Evet, şöyle istiyorsanız hatta buraya bir yatak daha koyabiliriz. Şu şekilde koyuyoruz buraya bu köyleri. Kapattık. Bunlar burada kalacak. Ee, en önemli kısmı gösteriyorum. Hep en önemli <laughs> diyorum ama önemli kısmı gösteriyorum. Öncelikle akşam yapacağız köyleri koyduktan sonra. Ve siz de akşam olmasını bekleyin. Köyler uyuyacak. Sonra biz de uyumamız gerekiyor. Köylerin burada yatması gerekiyor bir gün. Uyuyoruz. Harika. Şimdi köyler uyandı. Artık demir farmı daha bir yoluna girecek. Şimdi sırada da zombileri koymak. Son aşamamız var. Ee, burada önemli. Şöyle göstereceğim size. Lazım olanlar bunlar. Buraya şu böyle olacak arkadaşlar. Su koyuyoruz. Ben koyamadım. Su koyuyoruz şu şekilde. Buradaki suyu da. Evet, burayı iyi anlatamamışım arkadaşlar. Sadece basamak koyacaksınız ve duvarla kaplayacaksınız. Bu kadar. Çok zor değil. Evet arkadaşlar, şu anlık bu şekilde oldu. İki tane koysanız yeterli. Üç tane koysanız da olur. Ben üç tane yaptım. Gördüğünüz gibi sonunda çalıştı. Evet, biraz yorucuydu ama çalıştırmayı da başardım. Bu demir farmı size şu anda hatta iki kere daha çalışmış. Ki harika, güzel, hızlı bir şekilde çalışıyor. Aynen böyle. Eğer yapamayan varsa bana bu videoya yorum yapsın. Ben ona tekrar metin olarak anlatacağım. Ee, bence gayet güzel oldu. İlk hızlı da çalışıyor. Daha üç dakikada on bir demiri aldık. Yani hızlı, gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Kendinize de iyi bakın bu arada. Videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.